Son zamanlarda moda olan dijital içerikler, canlı dersler ve benzeri internet olanakları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben çok faydalı olduklarını düşünüyorum ama onları doğru tanımlamamız gerektiğini de düşünüyorum. Şöyle ki işte markaları, adları vermeye gerek yok değil mi? Bir sürü var. Native bir hocayla konuşabiliyorsun. Tıpkı bir dershane gibi sana baştan sona bir öğrenme deneyimi sunabiliyor. Bunlar çok faydalı arkadaşlar. Bunlardan faydalanmak lazım. Ama şunu da hatırlamak lazım. Bu tür şeylerin hiçbiri her şeyi çözen bir hap değil. Yani evet, X'e üye oldum ve bu işi bitirdim. Bu bir tuzak, bireysel bir tuzağa dönüşebilir. Dil öğrenme menüsünde bir restoran menüsü gibi çok güzel yemekler olduğunu, masada bulunması gerektiğini bileceğiz ama tek kaynak olarak ya da günü kurtaran, hayatımı değiştirdi, işte 3 ay X, Y, X bilmem neyine üye oldum, aha Kanadalı gibi İngilizce konuşuyorum. Hani bu tür şeylere dikkat etmek gerekiyor. Ama ben çok dürüst olmak gerekirse çok özeniyorum. Çünkü üstümüze İngilizce yağıyor. Yani istemesek de bizim mahalledeki araba yıkamanın adı car wash. Hani anlatabiliyor muyum? Her taraftan İngilizce yağıyor üstümüze. YouTube mu istiyorsun? Var. Sosyal medya mı istiyorsun? Var. İşte İngilizce öğrenme portalları mı istiyorsun? Var. Her şey var. İşin günün sonunda bunların yanında arkadaşlar düzenli okuma ve mümkünse düzenli yazma, bu ikisini birleştirirseniz bence Vedat Bey çok büyük başarı elde edilecektir diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim hocam. Evet Yasin, senin soracağın soru var mı?
Konuşma becerilerini demin hap kelimesini kullandık. Yani böyle bir şey yok. Kesinlikle tuzaktır dedik ama konuşma bilgilerini geliştirebilmek için yani şunu yaptığımızda büyük ihtimalle hepimizde işe yarayacaktır dediğiniz hap bilgiler var mı? Konuşma bilgilerimizi geliştirmek için. Konuşma becerilerimizi.
Tabii ki ben öğrenciyken uyguladığım bir şey vardı. Bizim Gazi İngilizce Metot Okulu'dur. Yani dil öğrenme yöntemleri. O metot derslerini ala ala kendime bir metodoloji geliştirmiştim. Aslında sizlerle onu paylaşabilirim. Herkes film izlemeyi seviyor, dizi izlemeyi seviyor. Herkese göre bir içerik var internette. Artık ulaşılabiliyor. Hani gidip Dost Kitap Evi'nden bir sürü CD, DVD almaya gerek yok artık. Şunu yapabilir insanlar. Mesela ikiniz de sohbet edelim değerli arkadaşlar. Çok sevdiğiniz bir filmi yazın internete adını ve filmin metnini indirin. Skriptini. Mesela ne olsun, İngilizcesi güzel bir film. Gladiator. İngilizcesi hakikaten Shakespearean bir İngilizce var değil mi? Doğru telaffuz, doğru İngilizce gibi. Hani Eminem'in filmini izlemeyin. Oradan bir şey almazsınız demek istiyorum. Bu filmin hepsini değil, <laughs> 15-20 dakikalık bir bölümünü oturun önce reading yapın.
Eğitim.
Yani okuma. Ben bu kelimeleri biliyor muyum? Buradaki ifade ne demek? Bu ne demek? İnternette ağzına kadar sözlükler var. Bunu okuduktan sonra Yasin Bey açsın o filmi. Önce filmle birlikte o 15 dakikalık bölümü okuma ve dinleme yapsın. Şu an ne yapıyorum? Önce çalıştım. Sonra okuma ve dinlemeyi beraber yapıyorum. Harika. Bunun yanı sıra birkaç kere bunu yapıyorum. Bunu yaptıktan sonra artık Yasin Bey filmin sesini kıssın ve dublaj yapsın. Ve bunu defalarca yapsın filme. Yasin Bey, ben İngilizcemi böyle geliştirdim ki yani İngilizcem fena değildi. Okula girdiğimde de o 7 yıllık Anadolu liselerinden gelmedim. İyi bir bölümden öğrencilik yaptığımı düşünüyorum ama ileri düzey İngilizce konuşmak başka bir şey.
Evet.
Yani öğrencinin önüne çıkıp evet ya bu adam İngilizce biliyor dedirtebilmek için bunu her gün, hatta insanlar söz versin buradan. Yani özetle yapılacak şu: metni çalış, oku, dinle, sonra dublaj yap 3-5 kere ve göreceksin ki 3-5 ay sonra o dublajda ezberlediğin kalıplar konuşmana doğal bir biçimde giriyor. Aslında bu geceyi özetleyelim mi o anlamda? Mesela kendine yatırım yapmak, mesela günde yarım saatini kendini biraz sevmek, ben yapabilirim'e inanmak ve biraz yatırım yapmaktır diye düşünüyorum efendim.
Şöyle bir soru gelmiş. Aynı anda birkaç yabancı dil öğrenmek doğru bir metodoloji mi diye sorulmuş.
Eğer amaç çok derine inmek değilse, hani ben Avrupa'ya gideceğim, gezeceğim, böyle 10-15 cümle Portekizce edeyim, Fransa'ya gittiğimde kruvasanımı rahat alayım gibi genel düzeyde yapıyorsanız beyin önce bunları karıştırır. Yani aynı anda Fransızca, İngilizce ve İspanyolca öğreniyorsanız beyin bunları önce bulamaç yapar. Tıpkı mitoz bölünme gibi belli bir seviye gelene kadar iç içe girerler. Türkiye'de görürsünüz, doğuda çocuklarımız Arapçayı, Kürtçeyi, Türkçeyi karıştırır, konuşur. Veya işte İspanyol ailesi Amerika'da evde İspanyolca, İngilizceyi allak bullak çocuklar konuşur. Ama değerli arkadaşlar, mesele derine inmekse bunu önermiyorum. Yani İngilizce'de derine ineceğim, yanında İspanyolca öğreneceğim. Yok öyle bir şey. Ama dediğim gibi genel İngilizce, İtalya'ya gidince rahat alışveriş yapayım. Hani o zaman yapabilirsin tabii. Ufak tefek gak guk söylemek isteyenler için bir sakıncası yok. Ama İngilizce'de derine mi ineceksin? Lütfen 3 sene ayır ve başka hiçbir şey yapma o arada.
Şöyle bir soru var hocam. Bunu sormak istiyorum. Hocam dil öğrenmeye yatkın olmak, yetenekli olmak diye bir şey var mıdır? Bunu hocamız yayın esnasında açıkladı aslında. Yoksa dil öğrenmek sadece çalışılarak geliştirilen bir uğraş mıdır? Bilişsel açıdan dilin gelişimini tetikleyen en önemli unsurlar nelerdir diye sorulmuş. Evet hocam.
Açıkladık. Sertaç Bey'e kısaca söyleyelim. Bilişsel açıdan dil gelişmesi için menüde iki şey var. Biri maruz kalma, yani dinleme ve okuma. Diğeri de üretim, yazma ve konuşma. Bunu her gün sabırla yapacağız. Arpa boyu güvenli adımlarla ilerleyeceğiz ve birkaç yıl sonra çok özgüvenli konuşacağız. Belki birkaç yayın sonra Sertaç Bey'le İngilizce bağlanır, onunla bir sohbet ederiz. Ne güzel olur.
Merve Damgacıoğlu sormuş. İngilizce söylemiş daha doğrusu, bu soru değil. İngilizce öğretmeniyim. İngilizcemin büyük kısmını Anadolu Öğretmen Lisesi hazırlık sınıfıyla öğrendim. Kesinlikle kaldırılması çok üzücü demiş. Hocam kitabınızdan bahsedecektim. Hem kitap tavsiyesi isteyecektim. O zaman bunları birleştirelim çünkü kitabınızla ilgili bir iki soru var. Hocamın Göklerden Gelen Umut adında çok güzel bir kitabı var.
Tabii ki.
Hocam isterseniz kitap yanınızdaysa gösterebilirsiniz kameraya doğru.
Ha, tabii ki göstereyim. Burada çokça kitap var aslında.
<laughs> Hocam kitabınızla ilgili şöyle bir soru var. Sinan Hocam, kitabınızda nasıl harika bir dil ve zeka patlaması var? Tüm işlerimi bitirip günlük dozumu okumak için sabırsızlanıyorum her gün. Kaleminiz dert görmesin denilmiş Emine Çatlı tarafından. Bir de şöyle bir soru var kitabınızla ilgili. Sinan Hocam'ın yeni yazdığı romanında oluşturduğu Himeril dilini nasıl geliştirdi? Müthiş bir şekilde yeni bir dil yaratmış. Hangi dillerden beslendi? Bu sorunun cevabını çok merak ediyorum demiş Sertaç İncekli. Evet hocam, sizdeyiz.
Tabii ki bu Göklerden Gelen Umut aslında Döngü Üçlemesi isimli bir roman, ilk romanı. Günümüzden yola çıkarak geleceğe bakmak istedim. Malum büyüme temelli ekonomik bir dönem geçiriyoruz. Politik ekonomi anlamda küresel olarak. Acaba bu şirketler sürekli büyüyor, büyüyor ve büyüyor olsaydı ve bundan 160 yıl sonra acaba insanların hayatı nasıl olurdu? Bu yaşadığımız düzen nasıl devam ederdi? Sorularından hareketle çok uzun süren bir insan hikayesine baktım. 24 bin yıl süren bir hikaye üzerine odaklandım. Amacım bizleri tanımlamaktı. Amacım geleceğe bakarak bugünümüzü anlamaya çalışmaktı. Asıl romanı yazma sebebim oydu. Çünkü Sinan'ın, Yasin'in, benim, senin günlük önceliklerimizin ne olduğunu belirleyebilmemiz için kendimizi tanımamız, dünyayı tanımamız gerekiyor ki bu sayede üreten, çalışan insanlar olabilelim. Bu anlamda döngü üçlemesinin asıl kaygısı geleceğe bakarak bugüne bir ayna tutmak. Sertaç Bey'in sorusuna gelince ise Himeril dili biraz mütevazilik etmeye gerek yok. Bir dilci olarak şunu yaptım. Acaba şu an dünyada 7100 tane dil konuşuluyor. Acaba 500 bin yıl sonra eğer kendimizi ve gezegeni yok etmezsek bu kadar dil kalacak mı? Yok, çok uzağa gitmeyelim isterseniz. 100 yıl sonraya gidelim. Öyle görünüyor ki kalmayacak. Kültürler tek bir potada eridikçe diller, azınlık dilleri azalıyor ve bazı dilleri sadece 3-5 kişi konuşuyor, bunu biliyoruz. O halde Himeril dili onları konuşan topluluk bizlerden çok yaşlı bir topluluk olduğu için romanla ilgili de çok hikayeyi açığa çıkarmayayım. Bütün dillerini birleştiren ana bir dil nasıl yapardım? Yani dünyada şu an konuşulan tüm dilleri birleştirerek ana bir dil, ortak bir dil, aslında doğru kelime ortak dil. Bu nasıl geliştirilebilir başladı? Teknik olarak Hint-Avrupa dil ailesi ve Ural-Altay dil ailesinin baskın özelliklerini alarak yeni bir dizin geliştirmeye çalıştım ve yeni bir ses geliştirmeye çalıştım diye kısaca özetleyebilirim efendim.
Hocam bir de bu döngünün üçlemesi dediniz. Bu kitabın devamı gelecek mi veya farklı yazdığınız kitaplar var mı? Onlardan bahsedebilir misiniz biraz?
Tabii ki döngü üçlemesi 3 tane romandan oluşuyor. Göklerden Gelen Umut, o burada, Kutlu Kanatlar Altında ve Yuvada Yeşeren Yaşam diye 3 roman. Bu romanların biri yayınlandı, 2 ve 3 şu an Bilgi Yayın Evi'nde sırasıyla yayınlanacaklar. Dördüncü bitirdiğim bir roman var, Evrenin Eşiğinde. O da sırasını bekliyor. Şu an ise aslında döngü evreni dışında tamamen 1980'lerde geçen, Türkiye'de geçen bir hikaye anlattığım Babamın Sandığı diye bir roman üzerinde çalışıyorum. Türkiye'den bir hikaye, o da 5. roman olarak. Bakalım önümüz yıllarda çokça roman çıkacak gibi duruyor sevgili Vedat Bey.